Şimdi kendimize şu soruyu sorma zamanı. Motorcu her zaman haklı mı? Arkadaşlar son zamanlarda kendime devamlı sorduğum sorunun cevabını bulamadığım, ya bu konuyu motovloğa taşısam mı, kanalda bu konuya yer versem mi diye düşünüp taşındığım, kanalımızın dış sesinin yaşadığı bir olayla da tamam artık bu konuya kanalda yer vermenin zamanı geldi diye düşündüğüm bir konu bu. O da arkadaşlar, motorcular her zaman haklı mı? Ya gerçekten de bu konuyla alakalı gerek sosyal medyada olsun, gerek trafikte olsun, yani direkt başımızdan geçenler ya da karşımızda gördüğümüz olaylar olsun, hep bu soruyu sormaya başladım. Çünkü yani trafik kurallarını hiçe sayan, trafikteki hayatı, yani trafik nedir arkadaşlar? Bir hayattır. Hayat burada devam ediyor. Nasıl toplu olarak bir yerde yolda yürürken uymamız gereken bazı kural, yazılı ya da yazılı olmayan kurallar varsa, bunlara adab-ı muaşeret kuralları da dahil, trafikte de bu kuralların kat be katı var arkadaşlar. Bu uymamız gereken kurallar maalesef ki görmezden geliniyor. Bu kurallara uymak zorundayız. İşte bu kuralların içerisinde öyle bir kural var ki, işte az önce dediğim gibi adab-ı muaşeret kuralları. İşte bazı motorcular trafik kurallarını önemsemediği gibi bu adab-ı muaşeret kurallarını da hiç ama hiç önemsemiyorlar. Yani öyle şeyler yaşanıyor, öyle şeyler görüyorum ki arkadaşlar. Bazı, hatta geçenlerde şöyle bir durum oldu. Keşke kaskın kamerası takılı olsaydı dedim ki, yani hani bunu da hemen antiparantez konusu gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Trafik cezaları çok enteresan hallere geldi. Geçenlerde Çağlayan tarafında bir motorcu ters şerit olduğu belli olmayan, herhangi bir tabelayla gösterilmeyen, tabelayla uyarılmayan bir sokağa girdiği için ters yön cezası almış. İşte bu ve bunun gibi durumlar için artık arkadaşlar bizim her daim bu kameraları takmamız lazım. Yani hiçbir şey değilse trafik cezalarından, hatalı yazılan trafik cezalarından korunmamızı sağlar. Kask kameralarınızı mutlaka takın. Bizim gibi de video çekip YouTube'a atma niyetinde değilseniz de düşük çözünürlüklü vesaire bir kamera alıp kendinizi koruma altına alın derim. Neyse konumuza dönelim. O gün hakikaten kamerayı takmadığıma kendi kendime kızdım yani. Çünkü gördüğüm olay o kadar enteresandı ki arkadaşlar, bir motorcu arkadaşımız şeridinde gidiyor ve önünde olan araba çok az bir şey. Bakın arkadaşlar gerçekten yani inanılmaz az bir şey sağa geldi diye. Yani motorcu arkadaşımız tam kontra bile vermedi. Bak verdiği tepkiyi gösteriyorum size. Şu kadar bir hareket yaptı. Bak şu kadar. Ya bu hareketten dolayı arabanın sürücüsü de kadındı. Kadına etmediği küfür kalmadı. Neler neler, ne bağırmalar, çağırmalar, camına vurmalar, sen beni bilmem ne mi yapacaksınlar falanlar filanlar. O bilmem nemin ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. YouTube kuralları gereği söyleyemiyorum. İşte şöyle mi yapacağım, böyle mi yapacaksın, o mu olacak, bu mu olacak gibi böyle söylemler, söylemler, söylemler derken ya ben var ya arkada motorcu olarak utandım, utandım, utandım ve bir yerden sonra yanına gidip ya dedim devam et birader, ne oldu dedim ya burada.
Bu kadar bağıracak bir şey yok dedim. Devam ettim, yürü dedim. Ben de bağırınca falan gitti. Yani bir de böyle de bir durum var. Hemen yani üstüne biri, kendinden üstün birini gördüğü zaman hemen tırıs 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 ortamdan kaçıyorlar, ortadan kayboluyorlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu kanalda motosikletle alakalı, motosiklet kullanıcılarıyla alakalı devamlı bir şeyleri korumaya, sizleri savunmaya, hakkımızı aramaya çalışıyorum. Ama bu ve bunun gibi arkadaşlarımızın hakikaten savunulacak bir yeri kalmadı artık. Buradaki konu arkadaşlar herhalde trafikle alakalı, trafikte fazla vakit geçirmemekle alakalı, sadece altına motosiklet alıp motosikletle trafiğe dalmakla alakalı da olabilir. Böyle de bir durum var. Ha evet, sinirlere hakim olmak, adab-ı muaşerete aşmamak, bunlar aileden gelen özellikler, aileden alınması gereken terbiyeler. İşte bir kadın tek başına arabanın içindeyse onu korkutmamak, camına vurmamak, sana şöyle yaparım böyle yaparım diye küfürler etmemek, bunlar aileden gelen şeyler ki bunları zaten yapan kişiler varsa aramızda hani onları arkadaşlar ufak ufak dışlayalım hayatımızdan. Onlarla muhatap olmaya gerek yok. Fakat yine iyi tarafından bakarsak, hadi yani yine böyle arkadaşlarımız tecrübesiz, ulan birazcık da onların penceresinden bakalım diye düşünür konuşursak olay da şuraya geliyor arkadaşlar. Trafiği bilmemek, trafikte vakit geçirmemek. Yani hayatında ilk defa motosikletle trafiğe girmiş olmak. Bakın bunun gerçekten artısı ve eksisi vardır. Mesela eğer motosikletten önce otomobille sen bu trafikte geziyorsan, otomobille bu trafikte var olmuşsan trafik okumayı bir o kadar daha çok biliyorsun. Ve senin bu motosikletle yaşadığın bu işte hani delirdiğin, bağırındığın, çağrındığın olaylar var ya, kat be katını arabada da yaşadığın için yani böyle şeylerin trafikte olabileceğini, böyle şeylerin, böyle olayların olabileceğini kabullenip ona göre tepkiler vermeye başlıyorsun. Siz sanıyor musunuz ki benim hiç başıma gelmiyor ya da ben hiç mi kızmıyorum, sinirlenmiyorum? Evet, bana da oluyor. Ben de böyle şeyler yaşıyorum. Benim de önüme kıranlar oluyor. Benim de bazen yolu planlayamayıp kendi kendime birden panik olduğum anlar oluyor. Bir araba aniden manevra yapıyor ve işte neredeyse burun buruna geldiğimiz anlar oluyor. Arkadaşlar böyle konularda yaptığım tepki %90 ya tamam devam et hadi bir şey olmadı falan diye böyle kendi kendimi teselli edip sakinleştirip yoluma devam ediyorum. Ki zaten bu bakış açısıyla hareket ettiğiniz zaman karşıdaki arabacı da, arabayı kullanan vatandaş da mahcup olup özür dilemeye başlıyor. Trafikte böyle şeyler olur arkadaşlar. Bunlar özellikle İstanbul gibi bir metropolde yaşıyorsanız, bak şu yaşadığım trafiğe baksanıza, şu anda sabah 9'a 10 var. Bütün bu plazalara bütün çalışanların hepsi girmeye çalışıyorlar ki aslında geç bile kaldık. 8.30'da gelsem burası patates olurdu yani. Şimdi bunların arasında bu trafikte var olmaya çalışıyorsun. Yani bu kadar hatanın ve bu kadar ufak tehlikelerin olmama ihtimali bu trafikte maalesef yok. Bu şehirde de yok arkadaşlar. Onu size söyleyeyim.
Bak mesela şimdi bak. Otobüs duraktan çıkıyor. Yani niye tartışıyorsun? Niye tartışıyorsun abi? Çıkacak tabii yani. Çıkacak. Sen oraya girmeyeceksin. Bak ben girmedim. Oraya girersen sıkışırsın. Facebook'ta dahil olduğum bir tane motosiklet kulübü var. O da X-Max Fan Kulübü. Uzun yıllardır oraya da üyeyim. Oradaki gönderileri vesaire görüyorum. Şimdi anlatacağım olay nereden baksanız 5-6 sene öncesinde olan bir olaydır. X-Max Fan Kulüp'teki bir arkadaşımız ki böyle hani devamlı şunu yaşadım bunu yaşadım diye falan böyle gönderilerini paylaşan, oradan da böyle dikkatimi çeken bir arkadaşımızdı. Bir gün şöyle bir paylaşım yapmış kendisi. Her gün evden çıkarken sevdiklerime son bir kez daha bakıyorum diye. Yahu sen zaten motora bu kadar endişeli, tedirgin ve korkak bir şekilde biniyorsan sen o motora binme. Yani bu korku neden geliyordur? Bir hani belki evhamlısındır, aksiyeten vardır, panik atağın vardır. Zaten hani onlar varsa binme de. Bir diğer durum, ana durumlardan biri eğitimsizsindir arkadaşım. Yani motora hakim değilsindir. Motor kullanmayı, trafik okumayı, ani durumlarda motora müdahale etmeyi, tehlikeden kaçmayı bilmiyorsun demektir. Yani sen bu kadar panik oluyorsan, bu kadar korkuyorsan sen motora binme diye zaten o zaman da yorum yapmıştım. Sonra yorumlarda da bayağı da bir tartışma çıkmıştı bu konuyla alakalı. Yani o trafikteki arkadaşımız gibi bu kadar korkuyorsanız ve devamlı etrafa da salça alıyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar ama hatayı biraz kendinizde aramanız lazım. Şimdi de bugün bu konuyu işlememize neden olan olaya gelecek olursak arkadaşlar, geçtiğimiz haftalarda kanalımızın dış sesi Pınar babasıyla beraber yolda giderken, arkadaşlar bu arada olayı izledim çünkü araçta önde ve arkada araç kamerası var. Fakat kusura bakmayın indiremedim. Yani ne yaparsak yapalım o video oradan inmedi. Yani bunu harici bir karta vesaire kaydeden bir şey de değil. Kendi hafızasına kaydeden bir kamera vardı. İndiremedik. Küçük düşük çözünürlükte izledik ama bir türlü inmedi. Bundan dolayı da görüntüleri size paylaşamıyorum ama samimiyetime güvenin, olayı size şeffaflığıyla anlatıyorum. Arkadaşlar Pınar'ın babası sinyal verip sol tarafa doğru giriyor. Bakın sıkışık trafik yani, böyle bundan daha yavaş akıyor diyebilirim. Sinyal veriyor. Sinyalin sesini de duyuyoruz. Sinyal verip sol tarafa doğru giriyor. Bu arada arkadan gelen bir Ducati Multistradalı arkadaş, bayağı böyle kötü kötü şeyler söylemek istiyorum ama terbiyem el vermediği için söylemiyorum. Birdenbire ortaya çıkıyor ve hani hakikaten hani ortaya çıkması hani farklı bir şeritten, farklı bir arabanın arkasından ortaya çıkıp bu sefer Pınarlara küfür kıyamet bağırmaya başlıyor. Yüksek ihtimal arkadaş makas atıyor. Orada planladı bu tarafa geçelim diye. Orayı da araba doldurunca başladı küfüre kıyamete. Arkadaşlar öyle böyle değil. Arabanın önüne geçiyor, sağına geçiyor, soluna geçiyor. Ya arabayı kullanan senin baban yaşında bir tane adam. Yani sen niye bu kadar küfredersin? Nasıl bağırırsın? Yani Ve arabada bir kadın var. Adamın da yanında bir kadın var. Hani bir de racondur da bu. Bir adamın yanında kadın varsa kavga edilmez, kavgaya girilmez. Bağırış, çağırış, küfür, kıyamet derken artık Pınar hani diyor ki ya abicim devam et, yürü git ya diyor. Senle bu konuşacağız bilmem ne falan derken şimdi burada ne yaşanmış biliyor musunuz? Pınar'ın da babası diyor ki ah bu motorcular hep böyle. Hoppa hadi bakalım gel şimdi yandı gülüm keten helva. Bak bir tane akılsız, IQ yoksunu, zekasız adam yüzünden orada ben bile arada kaynadım bak. Bana bile laf geldi. Arkadaşlar bir kere şunu bir kafamızdan silmemiz lazım. Motorcu her zaman haklı değil. Arabacı da her zaman haklı değil. Motorcu her zaman haksız değil. Arabacı da her zaman haksız değil. Bu bir trafikse bütün haklar, hukuklar, her şey eşit arkadaşlar. Evet, saçma sapan hareketler oluyor mu? Oluyor. Mevzular oluyor mu? Oluyor. Ama bu olaylar karşısında, bu konular karşısında soğukkanlılığınızı korumanız lazım. Bak bir olay olur, burada yırtarsın. Eğer sen burada bağırınır, çağırınır, iyice kendini gerer, sinirlenirsen bir sonraki olayda o sinirle bu sefer kendini koruyamaz hale de gelebilirsin. Bu kadar tansiyonu yükseltmeye, bu kadar sinirlenmeye ne gerek var? Bu kadar insanlara agresyon yaşatmaya ne gerek var? Evet, şu anda hayat gitgide zorlaştı. Herkes gergin, herkesin sinirleri bozuk ama arkadaşlar yani olması gereken bu değil. Yani böyle olursa sen yaraya tuz basmak olur bu. İşte ateşe körükle gitmek olur vesaire vesaire. Yani sakinliğinizi koruyun. Eğer trafikte devamlı böyle saçmalıklar yaşıyorsanız kendinize dönüp bir bakın. Eğitim alıp almadığınıza, nerede eksik yapıp yapmadığınıza, motoru nasıl kullandığınıza, trafiği nasıl okuduğunuza ya da okuyamadığınıza bunlara bakın. Bunları da bir tahlil edin. Bu konularla alakalı da düşünün, taşının, kendinizi analiz edin. Bu hataların da önüne böyle geçmeye çalışın. Ve şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Bu anlattığım tarz motorcular çok fazla çoğaldı. Bizim ne yapıp edip bu adamları aramızdan ayıklamamız lazım. Ya da bu adamlara akıl fikir vermemiz lazım. Bu adamlarla oturup konuşmamız, doğru yolu göstermemiz lazım. Bu konuyla alakalı da yani hepimizin artık elini taşın altına sokması gerektiğini düşünüyorum. Yoksa bu ve bunun gibiler yüzünden hepimizin adı çıkıyor. Evet millet, durumlar böyle. Umarım bu konuyu da güzel bir şekilde size aktarabilmişimdir, anlatabilmişimdir. Sizin de bu konuyla alakalı düşüncelerinizi merak ediyorum. Arkadaşlar siz de yorumlarda bu konuyla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Hem böylece orada da bir bu konuyu konuşalım, tartışalım, bir çözüm bulalım. Ben şimdi geleceğim yere geldim. FP Pro'ya geldim. Burada bilgisayarı bakıma vereceğim. Sonra da eve gideceğim. Kendinize çok iyi bakın. Muhabbetimiz hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.